Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte üçüncü çeyrek bilançosu açıklanan Osmen'i inceleyelim. Öncelikle şirketin temel verilerine bakarak hisse ucuz mu yoksa pahalı mı, iskontosu var mı ya da hedef fiyatı nedir gibi kavramları programımızda inceleyelim. Hemen şirketin ismini girelim. Şirketin kapanış fiyatı otuz sekiz T L'ymiş. Gördüğünüz gibi piyasa değeri sekiz yüz sekiz milyon, halka açıklık oranı yüzde yirmi yedi. Katılım endeksine uygun değil. Hisse F K oranı beş nokta dört. Diğer çarpanları bu şekilde. Öz sermaye karlılığı ise yüzde elli altı. Şimdi F K'ya göre hesapladığımızda yüzde yüz on üçlük bir potansiyeli var. Oldukça uygun görünüyor. Piyasa değerine göre yüzde yüz yedi, FAVÖK'e göre ise yüzde iki yüz üçlük bir iskontosu söz konusu. Satışlar biraz problemli. Gördüğünüz gibi eksi vermiş. Ama ortalamaya vurduğumuz zaman yüksek bir karlılık oranı sağlayabilir. Gördüğünüz gibi ortalamada yetmiş yedi T L hedef fiyat vermekte. E, bu da yüzde yüz birlik bir potansiyel demektir. Üçüncü çeyrekte hesapladık. Dilerseniz bir de vakit kaybetmeden hissenin tekniğine bakalım. Gördüğünüz gibi burada iyi bir ivmeleme yakalanmış. Şöyle bakacak olursak yüzde dört binlik bir çıkış yakalamış. Bu gerçekten çok büyük bir rally. Ve yeteri kadar da düzeltme de yapmamış açıkçası ve tekrardan yoluna devam edebilir. Şirket gerçekten çok iyi gidiyor. Haftalık grafiğine de bakalım. Evet. Şimdi biz tekrar günlüğe gelelim arkadaşlar. Bakalım neler oluyor günlükte. Evet, şimdi şöyle bir yatay çizgi çekelim. Zirvelerden. Bir de aşağıdan çekelim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Sanki yatay bir regresyon kanalı var. Ve o hat içinde devam ediyor. Noktalama işaretlerimizi de hemen koyalım. Temas noktalarına bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir çanak oluşmuş. Şurada da bir kup oluşturma çabası içerisinde. Biz böyle durumlarda ne diyorduk? Fincan formasyonu. Fincan kulp formasyonu daha doğrusu. E, aslında bu bayrak da olabilir. Çünkü bakın burada bir e, ciddi ivmelenme de söz konusuydu. Mesela şunu bayrak direği olarak şuradan ya da daha da aşağıdan e, çekerek kabul edebiliriz. Ama bu gerçekten çok büyük bir bayrak direği olur. Biz gene şuradan yapalım. Daha mütevazi düşünelim. E, ne oldu arkadaşlar? Bayrağın direği oldu. E, bu da bayrağı diyelim. Eğer ki şu üst noktayı, kanalın üst bandını yani ana direnci aşarsa bayrak formasyonu gereği direk kadar gitmesi beklenir. Tabi bu orta ve uzun vadede. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi çok uçuk bir rakam çıktı. Dolayısıyla bunun bu şekilde olmasını beklemiyorum. Ama ne olabilir? Mesela fincan kulp formasyonu gereği şu şekilde bir kopyalayamadık. Şu şekilde bir yükselme olabilir. Bu da ne yapar yüzde olarak? Hesaplayalım bakalım. yüzde yüz altı. Ne dedik? Buna fincan ya da çanak da diyebilirsiniz. Buna da küçük çanak ya da kulpu diyebilirsiniz. Bunlar artık tamamen size kalmış arkadaşlar. Mesela bu kadar büyük bir çanağa daha büyük bir kulp beklenir. Ama şirketlerin çoğu bu kulpu kısa tutuyor arkadaşlar. Mesela bakın burada çok kısa ve yükselmeye devam ediyor. Osmen bilançosunu da iyi açıkladığı için belki hızlı bir şekilde buradaki ana direnç noktasını aşıp e, yukarıya gidebilir. Hiçbir zaman da şöyle bir ivmelenme beklemeyin arkadaşlar. Bunlar çok nadir olur. Şirketler mesela şöyle e, direnci geçtikten sonra tekrar aşağı gelir. Throwback yapabilir. Ya da onayda de, diyebiliriz. Retest de denir buna. Daha sonra gider gelir gider gelir ve hedefine ulaşır. Biz ne yapacağız? Sabırlı olacağız arkadaşlar. Bakın burada teknik analizdeki hedefi yüzde altılık bir potansiyel var. Ee, bayrağın bayrağın iç çapı kadar ve fincan kulpun çanağı kadar bir eğri alıp ana direncin üstüne koyduğumuzda yüzde yüz altılık bir potansiyele sahip. Buradaki neydi? yüzde yüz bir. Gördüğünüz gibi teknik ve temel uyuşuyor arkadaşlar. Şimdi bir de buna dolar bazlı bakalım. Ne alemde dolar bazlı?
Yine bir eğri çizelim arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın dolar bazlı da düşen eğri kırılmış. Hatta şurada bir pullback de yapmış diyebiliriz. Throwback de denebilir. Bakın kırmış, sonra geri gelmiş. Az önce bahsettiğim gibi. Daha sonra yükselmiş. Şimdi buralarda biraz oyalanıyor. Ama daha sonra hedefi yukarı olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bunların hepsi benim düşüncelerimdir. Yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar. Çizim yaparken noktalamalara dikkat edin arkadaşlar. Bol bol noktalama yapın. Bunlar gelişiminizde fayda sağlayacaktır. Durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.